Web Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ben Harun Elibol. Önceki derslerimizde CapCut'ı bilgisayarımıza nasıl indirebiliriz ve silebiliriz bunları görmüştük. Şimdi artık CapCut'ı kullanmaya başlayabiliriz. Aşağıda CapCut'ı sabitlemiştik. Bir kez tıklıyorum ve bu buralarda olabilir. Bunu basılı tutarak en sağa çekin. Çünkü buradan video, fotoğraf veya ses aktarırken böyle sürükle bırak yaparken burada CapCut'ı aramayın. En sağda olduğunu bilin ve en sağa sürükleyin. Bunun için yapıyoruz bu hareketi. Kullandığınız bütün programları en sağa çekin. Bunun öncesinde de masa üstünde hiçbir şekilde program bulundurmayın. Kalabalık yapmasına gerek yok. Bakın bir tane program yok masa üstünde. Bunların tamamı klasör. Hepsi burada. Tek tıkla açıyorum. Hepsi de değil aslında. En sık kullandıklarım burada. Hepsi tabii ki de burada. Tüm programlar. Az kullandıklarımı görev çubuğuna sabitlemedim. Sık kullandıklarımı sabitledim. Şimdi açtığımız zaman bu şekilde bir ekran geliyor arkadaşlar. Şimdi buradan oturum açarsak bazı favorilere vesaire ekleme özelliklerimiz açılacak. Dolayısıyla önce oturum açıyoruz. Oturum aç butonuna bir kez tıklıyorum. Bu şekilde bir ekran geliyor. Bunu Google ile oturum aç seçeneğine tıklıyorum. Bizi tarayıcıya yönlendirdi. Varsayılan tarayıcınız hangisi ise onu açar. Benim Opera GX, dolayısıyla Opera GX'i açtı. Buradan sağda solda kullandığınız Gmail'e bir kez tıklıyorsunuz. Bu şekilde bir uyarı geliyor. Devam et kısmına tıklıyorsunuz. Oturum açıldı diyor. Tarayıcıyı komple kapatabilirsiniz. Burada oturumum açıldı gördüğünüz gibi. Harun Bilgisayar isminde burada da alanlarım var. Şimdi bu şekilde bir ekran var. Bunlar önceki projelerimiz. Burası çok dolduysa, 20-30 tane olduysa ve o videolarla işimiz yoksa onları silebiliriz. Şu şekilde basılı tutuyorum veya Ctrl A seçeneğiyle hepsini seçiyorum. Bundan önce şunu da göstermek istiyorum. Bakın buradaki görünümü liste olarak veya bu şekilde olarak görebilirsiniz. Liste olarak baktığımız zaman burada projemizin ismi, burada boyutu, burada süresi, burada ise son düzenlenme tarihi yazıyor. Bu şekilde baktığımız zaman yine boyutu ve süresi, ismi yazıyoruz fakat düzenlenme tarihi yazmıyor. Onun için burayı kafanıza göre düzenleyebilirsiniz. Veya arama yaparak da istediğiniz şeye ulaşabilirsiniz, projeye. Mesela şu şekilde parantez içinde 4 dedim, sadece o çıkıyor gördüğünüz gibi. Arama da yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu ızgarada kullanıyorum. Şu şekilde seçtim. Çöp kutusuna tıkladım ve tamam dedim. Bunlar çöp kutusuna gitti. Buradan da siliyorum ben. Bu şekilde yine hepsini seçtim. Çöp kutusuna tıkladım. Bu arada geri de alabilirsiniz çöp kutusundan yanlışlıkla sildiyseniz. Geri almak için şu şekilde bu butona tıkladım. Geri geldi gördüğünüz gibi. Tekrardan siliyorum. Şu şekilde çöp kutusuna gittim. Oradan da siliyorum tamamen. Şu anda burası da boş, burası da boş. Tertemiz bir sayfa oldu. Şimdi CapCut'ınız güncel değilse bakın burada bir ikon var. Ayarlara tıklayıp sürüme tıklıyorsunuz. Buradan güncellemeleri denetliyorsunuz. Burada bir sürüm varsa güncelleyebilirsiniz. Benim varmış, şu anda güncellemeyeceğim. Buradan ortam testi vesaire var. Onlara da daha sonradan değineceğiz. Sizi fazla sıkmamak için proje oluştur butonuna bir kez tıklıyorum ve video düzenleme ekranım geliyor. Evet. Şimdi bu ekranda neler yapabiliyoruz? Aslında aklınıza gelecek her şeyi yapabiliyoruz.
Burada efektler vesaire, bu panel ne işe yarıyor, buradaki araçlar ne işe yarıyor, buradaki araçlar ne işe yarıyor ve burada ekstra ayarlar var. Bunların hepsini göstereceğim. Menüde burada farklı şeyler var. Bunların hepsine de değineceğim ilerleyen videolarda. Arkadaşlar, kanalımda CapCut dersleri diye bir oynatma listesi var. Bu oynatma listesini izlerseniz CapCut'ı tamamen öğrenirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.